Evet, herkese merhabalar yeni bir videodan. Selamlar, sevgiler hepinize. Bugün sizlerin karşısına iki bin yirmi beş yılı Aralık ayı bitenler, tabii çöpe gidenler, onları da ayarladım. Bu ürünlerle geldim ama öncesinde her videodaki olduğu üzere e, açıklamamı yapayım. Anlatacağım ürünlerle ilgili reklam, işbirliği, sponsorluk yoktur. Ürünlerin üzerindeki fiyat etiketi neyse o şekilde aldım. Sizlerin karşısına geldim sevgili arkadaşlar. Bakalım neler bitiyor, neler çöpe gidiyor, nasıl bir e, süreç yaşamış bu ürünler benim elimde. Geçelim hemen. Evet, ilk ürün Anyang. Arkadaşlar hiç kullanmadım. Bu ürünü ben makyaj bazı olarak aldım. İki kere şöyle bir şöyle göstereyim size. İki kere kullandım sizin karşınızda ve benim bunu ben e, video bittikten sonra makyajımı sildim. Ne oldu biliyor musunuz? Yüzümde sivilce, komedon ve e, tahriş yaptı. Makyajı e, sürdük, sizin karşınızda yaptık, ettik ama sonrasında böyle oldu. Hiç kullanmadım, tarihi de geçmedi. Bakın şöyle. İçini de göstereyim size. Şöyle bir üründü bu. Elimin üzerine swatchlayayım. Şu şekildeydi. Kupkuru arkadaşlar, bunu yüzüme sürdüğümde ne oldu biliyor musunuz? Bu ürün bana ne yaptı biliyor musunuz? Şöyle de göstereyim. Ee, sanki yüzüme ben e, maske yapmışım. Maske yapışmış kalmış, böyle kabuk gibi soyuluyor gibi oldu. Ve bunu artık çöpe atıyorum. Hiç kullanmadan, tarihi de geçmemişti. Bu çöp. İkiye geldik. Gratis de gratis. Bu gratisten aldığım hiçbir şeyden ben memnun kalmadım arkadaşlar. Bu bir Beauty'nin avokadolu el kremi. Benim cildim kuru ve çok kuru bir e, cildim var. Benim hassas bir cildim var. Hiçbir işime yaramadı. Tarihi de geçti. Bir kere kullandım, iki kere kullandım, üçüncüye kullanamadım. Bu ürün de çöpe. Gratisten ne aldıysam hepsi zaten çöpe gitti. Yine anlatacağım birazdan. Evet. Gelelim ıı, kalemler. Dudak kalemi. Emily'nin Golden Rose'un olması lazım. Emily öyle hatırlıyorum ama şöyle iki yüz beş ve iki yüz yedi numarası. Çok memnun kaldım. Bunu alırken bir kere daha düşünün. Tarihi geçmedi. Fakat benim dudaklarıma Emily e, çok memnundum. Favorilerimin arasındaydı. E, Arkadaşlar yandı dudaklarımın kenarı. Bakın bugün sizin karşınıza sürdüğüm ruja e, çerçevesiz geldim. Daha dudak, uygun fiyatlı dudak kalemi araştırmadım. Renklerini göstereyim size. Şöyle ve şöyle bir rengi vardı bunun. Kırmızı kahverengiydi ama kahverengi tabii ki içinde tatlı bir pembelik vardı. Tam koyu bir kahverengi değildi. Memnun muyum? Memnun kaldım. Favorilerimin yerini aldı mı? Evet, favorilerde yerini aldı ama asansörlü çok zor. Bu alttan ittiriyorsunuz. İtilmiyor. Çıkarıyorsunuz. Kopuyor. Ee, daha almayacağım. Bu bu şekilde bitti. Tarihi geçmeden bitti bu kalemde. Gelelim diğer kaleme. Yine bu Biolis. Yok. Biolis değil. Bu. Evet evet Biolis bu kalem. Arkadaşlar hiç çizmiyor. Hiç çizemedim dudağımda. Hiç. Hiç kullanamadım. Hiç ucunu da sivriltmedim. Bu markanın kalemini almayın, kullanmayın. Çöpe gitti hiç kullanmadan. Aynı şekilde bu dudak kalemi, Like It'in dudak kalemi. Bunun üzerinde iki yüz beş yazıyordu. Öbürünün üzerine okuyamadım. Bu da aynı şekilde. Bakın. Çiziyorum, çiziyorum, çiziyorum. Hı. Kaç kere çizdim? sekiz kere. Bunu dudağımın kenarına yapıyorum ama olmuyor. Şöyle yapalım bakın. Bakın. Almayacağım. Böyle göründüğüne bakmayın. Dudakta asla çizilmiyor. Çöpe gitti. Kullanamadım. Evet, yine gratis diyelim. Ee, hatırlarsanız alışverişlerimde anlatmıştım. Bir beauty sıvı sabun. Benim cildim çok kuru ve kuru. Arkadaşlar elimi ikinci yıkamada kupkuru yaptı. Bu mandalinalı olandı. Bodrum mandalinası diyordu. Memnun kalmadım. Bir daha almayacağım. Uygun fiyatlı diye almayacağım. İndirime girdi diye almayacağım. İkincisi, evet bu da okyanus esintisi. Bu da aynı oldu. İçinde e, gliserinli yazıyordu ama aynı etkiyi gösterdi. Maalesef ki e, olmadı benim cildime. Tekrar almayacağım. Söyleyeyim size. Ama almak isteyen varsa alsın, denesin. Bana uymadı. Belki sizin cildinize uyar. Sizin cildiniz benimki kadar kuru değildir de size faydası oluyordur. Size hani hiçbir yan etki yapmıyordur. Karar sizin. Evet, gelelim. Dedik ki el cilt bakımı işte makyajdan gelelim. Koltuk altı setim Calvin Klein bitti. Hatta ben e, favorilerimde de anlatmıştım size. Bunu ben kemirdim arkadaşlar. Çok güzel, çok iyi. Şu şekilde içini de göstereyim size. Şöyle çıkıyor. Bakın nasıl bitirmişim. Şöyle.
Almanızı öneriyorum. Zaten önermiştim de. Bunu bayağı bir bitirdim. İçinde hatta e, bunun ben şey böyle hani e, tahta spatulalar var bizim evde kullanıyoruz biz şey karıştırmak için. Onunla içinden sıyırttım sıyırttım kullandım. Tekrar da almıştım zaten. Evet, duş jeli. Duru'nun. Arkadaşlar bana olmadı bu. İçinde inci taneleri vardı. İşte nemlendirici hyaluronik asit var diyor. Aydınlatıcı diyor. İşte pürüzsüz bir görüntü diyor. Ama kullanamadım ki etkisini göreyim. Bu çöpe. Çöpe gitti bu da. Bunu ben gratis'te indirim vardı. İndirimden almıştım. Yine yüz on beş lira vermiştim buna. Çok merak ederek aldım. Bu diş jeli bana olmadı. İçindeki şu pıtır şeyler var ya, e, inci taneleri dediği şey yırtıyor benim cildime. Ama kullanmak isterseniz alırsınız. Size uyar. Alın, kullanın. Ben daha almayacağım, kullanmayacağım. Bu çöp. Bilmiyorum kardeşim kullanır mı kullanmaz mı, karar onun. Çöpe gitti yani, kullanamadım özetle. Evet, ağız bakım diş gelelim. Watsons'ın e, fırçası orta yumuşaklıktaydı. Memnun kaldım. Tekrar alır mıyım? Alırım. İndirimi vardı Watsons'ta. Ben bunu indirimden almıştım. İkili olarak var, üçlü olarak var. Ben or, e, yumuşak fırça seviyorum. Da, e, dişlerimde damaklarımı e, zarar vermesin diye. Dişleri güzel temizliyor. Beğendim. Tekrar alır mıyım? Evet alırım. Ben almanızı öneriyorum. Şunu şöyle yere atalım. Evet. Signal. Evet. Bunu çok memnun kaldığım bir diş macunu. Bitirdim. Alın. Kullanın arkadaşlar. Çürüklere karşı diyor. Nane ferahlığı diyor. Evet doğru. Temizleme gücü ortanın bir altında. Beni e, temizlemesi bende bu şekilde. Ama uygun fiyatlı olduğu için ben alır mıyım? Olmadığı zaman yine alırım. Yine kullanırım. Öyle söyleyeyim. Alın, kullanın. Evet. Kloroplast. Büyük boy buzdolabı poşeti çok işime yaradı. Her markette var diye biliyorum. Büyük boyu fazla yiyecek. Hani mesela çekirdek aile değil de kalabalık aile için çok iyi. Yapısı da güzel. Hemen yırtılmıyor söyleyeyim. Bazı buzdolabı poşetleri yırtılıyor. Alın, kullanın. Tekrar alacağım. Evet alacağım. Evet, gıda. Rulo kat. Ay çok beğendim ben bunu. Şeyle başlayan üç harfli marketten alıyor kardeşim bunu. Ben de ara sıra alıyorum, içinden tüketiyorum. Güzel gofret. Çok iyi. Bence bir deneyin. Kasa arkasında indirime de giriyor. Orada bunların bulunduğu raf var. Ayrı bir bölme var. Bölme rafların içerisinde de ayrıca böyle sepet gibi bir yer yapmışlar. Orada indirimleri var. Güzel, tatlı, kıtır kıtır. Açtıktan sonra kapağı bu şekilde ya. Açıyorsunuz. Açtıktan sonra da bu kapağı kapattığınızda bayatlama olayı yok. En güzeli de bu. Alıp kullanın derim. Evet, pamuk Lore.
Bu markayı görürseniz marketten almıştım ben bunu. üç harfle başlayan ya B ile başlayan ya Ş ile başlayan ya A ile bitip e, rakamla biten marka. A ile başlayıp rakamla biten marketten. Alın kullanın. Bayağı bir büyüktü bu. E, güzel. Ben beğeniyorum. Yumuşak ve e, göz makyajımda da kullanmıştım ben. Geçen de de dibini kullandım. E, yırtmıyor arkadaşlar. Gözü tahriş etmiyor. Böyle tırtık tırtık yapıyor. Böyle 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 yaptığımızda çok güzel yumuşak. Alın kullanın. Evet. Sofram, Samira Sofram Tuz. Bunu A ile başlayıp rakamla biten marketten almıştım ben. Öneriyorum size. Yine aldım ben. Ee, şey e, kaç grammış bu okuyabilirsem. Zaten o market için özel üretilmiş bir kilo diyor bu, bunu bu. Kaya tuzu. Evet, kaya tuzu olduğu için alıyorum ben zaten bunu. Tadı güzel, iyi. Tat verme olayı iyi. Kendiniz elinizle ayarlıyorsunuz. Bir de büyük boy kaya, ben bunu öneriyorum. Yine aldım, yine de alacağım. Sürekli de alacağım arkadaşlar. Evet, buna gelelim. Fairy Platinum. Benim elimi tahriş ediyor dedim ya. Benim elim kuru ve çok kuru dedim ya size. Fairy'nin normal Fairy bana olmuyor. Çok köpürüyor fakat olmuyor. Kurutuyor hemen. Bir kez değil, ikinci yıkamada anlıyorum ben bunu. Fairy Platinum'u defalarca ve defalarca alacağım, kullanacağım bir ürün. Hatta bitirdim ben bunu. E, limonluydu bu sanırım Fairy Platinum. Bunu ben e, C ile başlayan, S A ile biten, son harfi S A ile biten market var ya, indirimdeydi. E, yüz kırk dokuz lira doksan kuruş almıştım o zaman. Hep yazdan beri de kullandım. Bayağı büyük çünkü bulaşık makinesi de olunca bayağı gidiyor. Kullanın bunu. İndirime giriyor. O markette giriyor. Normal e, üç harfli marketlerde, marketler zinciri olan marketlerde yok ama e, o marketlerde M ile başlayan yine market var. S ile bitiyorsun. O marketlerde indirim oluyor. Alın. Bir de online indirimde de, e, online alışverişte de indirime giriyor bu marketlerde bu. Alın, kullanın. Öneriyorum size. Evet, bugünün bonusu beyaz güvercin üç katlı tuvalet kağıdı. Ş ile başlayan markette var. üç harfli olan. Çok güzel. Çok iyi. Çok dayanıklı arkadaşlar. Çok gidiyor. Yani e, e, parçalanma yok. E, her bitenlerde anlatıyorum ben bunu. Alın diye anlatıyorum. Kampanyası vardı. yüz elli lira mıydı? yüz altmış lira mıydı en son alındığında? Bilemiyorum ama ben bunu kampanyalı almıştım. yüz altmış lira vermiştim. Bayağı bir aralarda, kenarda, arkalara koyuyorlar. Satılmıyor olabilir bu. Şey ile başlayan üç harfli markete gidin. Bunu muhakkak kullanın. Bana da teşekkür edin. Evet.
Bu videonun da sonuna geldik. Bitenleri sizlere anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizlere beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum sizlere. Tabii ki isterseniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın arkadaşlar.